Bugün herkesin favorilerinden nefis kokusuyla tüm evi saran portakallı kurabiye yapıyoruz. Portakal kabuklarını karıştırma kabına koyup 6 saniye hız 9'da parçalayıp bir kaseye aktardım. Bir tam yumurta ve bir yumurtanın sarısını, 220 gram toz şeker ve şekerli vanilini ekleyip 45 saniye hız 4'te karıştırdım. Kenara ayırdığım portakal kabuğunu ve 50 gram yoğurdu ekleyip 10 saniye hız 2'de karıştırdım. Ardından 125 gram tereyağını ekleyip 1 dakika hız 3,5'ta tekrar karıştırdım. Kabartma tozu 200 gram unu da ekleyip 45 saniye hız 2'de karıştırdım. Karıştırma kabımın kenarlarını spatula ile sıyırıp 200 gram un ekleyip yaklaşık 30 saniye hız 4'te karıştırdım. Kurabiye karışımından 25 adet yuvarlayıp kenara ayırdığım yumurta beyazına bulayıp ardından portakal kabuklarına bandırdım. Kurabiyelerimi aralıklı olacak şekilde tepsiye dizip 35-40 dakika fırınladım. İşte kurabiyelerim hazır. Evet, nefis kokan portakallı kurabiyelerimiz çayın yanında yemeğe hazır. Afiyet olsun.